Evet, bugün sizlere kan basıncı ölçümünden bahsedeceğiz. Bunun aşamalarından ve hastayı nasıl karşılayacağımızdan konuşacağız. Ee, öncelikle hastaya e, yapacağımız işlem hakkında bilgi vermemiz lazım. Basit bir şey. Tansiyonunuzu ölçmek için buyurun oturun lütfen. Hasta tansiyon ölçülürken ayakları yere değer pozisyonda olmalı ve kolları her iki yan tarafta ve dik bir pozisyonda oturmalıdır. Bir bacağı altta, işte ayakları çapraz şeklinde, biraz yan yatar pozisyon, eğik pozisyon gibi pozisyonlara girmemesi konusunda uyarmalıyız. Hasta dik pozisyona getirildikten sonra tansiyon ölçümü için uygun kolu seçmemiz gerekiyor. Bazı hastalarımızda e, uygun kol olmayabiliyor, kolu müsait olmayabiliyor, ameliyat geçirmiş olabiliyor, e, şantı olmuş olabiliyor. E, uygun olan elbette her iki koldan ölçüp ortalamasını almaktır. E, ancak bu uygulamamızda tek kol üzerinden uygulamamızı göstermeye çalışacağım. Evet, manşonumuzu yerleştirirken elbette manşonun kola uygun olup olmadığına bakacağız. Daha sonra da brachial arterin iki santimetre yaklaşık iki parmak üzerinde olup olmadığını kontrol edeceğiz. Manşon hortumlarının da yine aynı hizada gelmesi bizim açımızdan sesin daha net alınması açısından önemli. Ee, kıyafetin de omuza kadar çekilmesi sağlanmalıdır. Bazı durumlarda hastalar üzerinde kış şartlarında özellikle e, giyinik oldukları için onlardan e, izin isteyerek ve talepte bulunarak kıyafetlerini daha uygun bir şekilde hale getirerek ölçümümüzü yapmalıyız. Kol şöyle dik olmamalı, aşağı sarkmamalı, çapraz olmamalı. Olması gereken pozisyon hastanın kolunu rahatça bırakabildiği bir dirsek, e, dirseğini rahatlıkla koyabildiği açık bir alan olması gerekiyor. Daha sonra e, manometremizi basıncı ölçecek kalp hizasına koymamız gerekiyor. Bu alette e, ayrı olduğu için kalp hizasını ayrıca yerleştirmemiz gerekiyor.
Bazı tansiyon aletlerinde e, bu ikisi beraber olduğu için bunu kalp hizasına basmanız gerekiyor. Ancak bunda manşon, e, manometre yukarıda olduğu için kalp hizasına koyduğumuz için buna bir gerek yok. Brachial arterin üzerine parmağımızı koyup nabzı aldıktan sonra stetoskopumuzu üzerine yerleştireceğiz. Ve nabız alınmayıncaya kadar manşonu şişireceğiz. Bu da takriben otuz milimetre civarı oluyor. Evet, şu an nabız alınamıyor. Bu andan itibaren yavaş yavaş manşonu gevşeterek sesleri dinliyoruz. Evet, şu an ilk ses geldi. yüz on milimetre civarı. Ve sesin kaybolduğu nokta yetmiş beş milimetre civarı. Daha sonra manşonu tamamen boşaltıyoruz. Kan akımı tamamen sağlanıyor. Hastaya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tansiyon işlemimiz bittikten sonra her iki koldan ölçtüğümüz tansiyon değerlerini hastanın dosyasına not almalıyız. Burada dikkat etmemiz gereken diğer unsur da, e, hangi şartlarda tansiyonu ölçtüğümüz. Bazen biz bunu yatarak ölçme durumunda olabiliyoruz. Yatarak yazıyoruz. Ya da oturarak şeklinde ifade etmemiz gerekiyor aldığım, not aldığımız dosyaya.